Merhaba. Ülkemizdeki demokrasi yönetim sistemini soruyorlar, nedir diyorlar. Ülkemizde demokrasi yönetim sistemimiz temsili demokrasinin bir türü olan, bir çeşidi olan başkanlık sistemi. Tabii başkanlık sistemi deyince A B D'de uygulanan, Amerika'da uygulanan başkanlık sistemiyle isim benzerliğinden başka hiçbir ilgisi yok. Toplumsal mutluluğun sağlanamadığı bir gerçek ülkemizde. Krizler yaratan, demokrasi hastalık ve ayıplarıyla boğuşan ve neredeyse salgın haline gelen ve Avrupa Birliği'nin söylemlerinde de bir dünya meselesi olarak adlandırılan sisteme alternatif bir demokrasi yönetim sistemi konusunda bütün dünya çalışıyor. Türkiye'de de çalışmalar var. Akademisyenler çalışıyor, politikacılar çalışıyor. Neden temsili demokrasinin krizleri yaşanıyor konusunda çalışmalar yapılıyor. Şimdi bu çalışmalar yapılırken önce şu soruyu sormak lazım. Hangi demokrasi? Temsili demokrasi mi? Yoksa buna alternatif olacak, çağımızda iki binli yılların başında yakaladığımız dijital teknoloji sayesinde uygulanacak olan doğrudan demokrasi mi? Ki tabii artık o döneme göre yirmi beş asır geçmiş aradan. Aynısı uygulanması olmaz zaten. Uygulamaya da gerek yok. Çağımızda gelişen teknolojiyle, dijital teknolojiyle paylaşımcı doğrudan demokrasi yönetim sistemi çok rahat tasarlanabilir, uygulanabilir ve inşa edilebilir. Evet, temsili demokrasiyi bırakmak istiyorsak, ayrılmak istiyorsak, yepyeni bir yönetim sistemine geçmek istiyorsak, o paylaşımcı doğrudan demokrasi yönetim sistemi olmalıdır. Hadi kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.